Değerli arkadaşlar merhaba. Trigonometri bir dersimizde hem kuralları hatırlayarak hem de sorular çözerek güzelce bir tekrar ettik. Trigonometri iki dersinde artık daha çok Ö S Y M nasıl soru soruyor bunları inceleyeceğiz. Tamam mı? Ö S Y M'nin hiçbirisini atlamadan sorduğu soru tarzları var. Biz de bu soru tarzlarını bu sekiz soruda incelemeye çalışacağız. Fazla vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi bize ne demiş arkadaşım? Şekildeki birim çemberde A C O X'e dikmiş. Tamam, A C O X'e dik. A D C on sekiz derece buraya da yazmış. Tamam, buna göre A C O üçgeninin alanının A D O üçgeninin alanının oranı aşağıdakilerin hangisine eşittir diye soruyor. Burada birim çemberi kaldırıp öyle bir soru sormuş iki bin yirmide, bayağı da sert bir soruydu. Bu da o sorunun biraz daha yumuşatılmış hali diyebiliriz. Şimdi arkadaşlarım burada A C O üçgeninin alanı, yani sarı üçgenin alanından bahsediyor. A D O üçgeninin pembe üçgeninin alanından bahsediyor. Şimdi benim burada on sekiz derece var. Burası birim çember olduğu için şu ikisi birbirine eşit. Dolayısıyla şurası on sekiz, on sekiz, on sekiz, şurası ne oldu? otuz altı. Tamam mı? Trigonometriden faydalanacağım ya. Şurası birim çember olduğundan bir dedim. Şuraya x diyorum örneğin. Şimdi ben bu x bir ve otuz altıyı değerlendireceğim. X otuz altının neresinde? Karşısında. bir otuz altının neresinde? Hipotenüsünde. O zaman karşı hipo. Benim aklıma ne geliyor? Sinüs geliyor. O zaman ben ne diyeceğim? Sin otuz altı eşittir x bölü birden x eşit. Doğru mu? Şuraya da y diyelim arkadaşlarım. Y, y otuz altının neresinde? Komşusunda. bir otuz altının hipotenüsünde. Komşu hipo. Benim aklıma kim geliyor? Kosinüs geliyor. O zaman ben diyeceğim ki cos otuz altı eşittir y bölü birden y'ye eşittir. Bu sarı üçgenin alanı x çarpı y bölü iki değil mi? Yani o zaman sin otuz altı çarpı cos otuz altı bölü iki bizim sarı üçgenimizin alanı. Tamam, bir de pembe üçgene bakalım. Pembe üçgenin bakınız şurası geniş açı. O zaman bunun yüksekliği dışarıda. Tabanı kaç? Şurası bir. Burası bir. Yüksekliği bunun x. Yüksekliği x ise arkadaşlar sarı üçgenin alanını direkt aşağıya yazıyorum. X neydi? Sin otuz altı, doğru mu? Sin otuz altı çarpı bir bölü iki. Arkadaşlarım burası ne oldu? Şu iki, şu iki ile gitti. Şu otuz altı, şu otuz altı ile gitti. E bize ne kaldı arkadaşlar? Cos otuz altı. Tamam, cevabımız D seçeneği. Şimdi hocam şurası eksi değil mi diye düşünebilirsiniz. Evet, buranın değeri eksi cos otuz altı ama biz bunun değeriyle ilgilenmiyoruz. Biz buradaki uzunlukla ilgileniyoruz. Uzunluk negatif olamayacağı için biz buraya cos otuz altı diyeceğiz. Tamam. Geçtik. Ne diyor bize? Şekildeki birim çemberde A C B C'ye dikmiş. Yani şurası dik. Tamam.
Daha sonra A O C üçgeninin alanı, şurası O, şurası C, tamam şurası sarı üçgenin alanı kök üç bölü iki birim karedir. Mavi boyalı bölgelerin alanları toplamı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlarım birim çember dediği için yine bunun yarıçapı bir. Doğru mu? Sarı üçgenin alanı dediği için yine aynı işlemleri yapacağım. Şuraya x diyelim, şuraya y diyelim örneğin, tamam mı? Şimdi ben buraya x dersem x alfanın neresinde? Komşusunda. bir alfa neresinde? Hipotenüsünde. O zaman komşu hipo, yine aklıma cos geldi. Ne diyorum? Cos alfa eşittir x bölü birden x. Aynı şekilde y'yi bulalım. Y alfanın karşısında, daha sonra bir alfanın hipotenüsünde, yine aklıma sinüs geldi. Sin alfa eşittir y bölü birden y'ye eşit. O zaman değerli arkadaşlarım burada sarı üçgenin alanı nedir? Sin alfa çarpı cos alfa bölü iki eşittir kök üç bölü sekizmiş. Bu kök üç bölü sekiz ise arkadaşlarım ben burada bakıyorum bir tane yarım açı oluşacak gibi ama oluşamamış gibi. Buraya bir tane iki yazdım. Aşağıya da bir tane iki yazdım. Ne oldu? Sin iki alfa dördü karşıya attım. Kök üç bölü sekiz çarpı dörtten şunlar gitti. Şurası iki mi kaldı? Yani kök üç bölü iki oldu. Sinüs hangi açıda kök üç bölü iki idi? altmış derecede. O zaman iki alfa eşittir altmıştan alfa eşittir otuz derece olarak buldum. Peki arkadaşlarım şimdi dikkat et. Şurası alfa, şurası bir. Şu uzunlukta yarıçap olduğundan bir. E burası bir, burası bir. Alfa, yani bu iki üçgen aslında eş. Yani alanları da eş. O zaman ben şuradan alanını bulmak için şurası bir değil mi? Şurası bir. Yükseklik y dediğimiz ne? Bizim alfa burada neydi? Alfa arkadaşlarım otuz derece. Hipotenüs, hipotenüs bir ise otuzun karşısı bunun yarısı olan bir bölü iki olacak. Yani şu taradığım üçgenin alanı ne olacak değerli arkadaşlarım? Taradığım üçgenin alanı taban bir çarpı yükseklik bir bölü iki bölü ikiden bir bölü dört olacak. O zaman şurası da bir bölü dört olacak. Tamam. Peki arkadaşlarım şu doksan eksi alfa diyor. Burası alfa otuz olduğundan burası altmış derece oldu. Şurası. Burası bir, burası bir. Yine ben bunun alanını bulmak için şuradan bir tane dik atıyorum arkadaşlarım. E şurası otuz oldu. Doğru mu? doksanın karşısı bir, otuzun karşısı bir bölü iki, altmışın karşısı kök üç bölü iki. O zaman buranın alanı ne oldu? Taban bir çarpı yükseklik kök üç bölü iki bölü ikiden ne oldu arkadaşlarım? Kök üç bölü dört olarak bulduk. Şimdi mavi bölgelerin alanları toplamı diyor ya. Şu üçgenin alanı bir bölü dörttü. İçerideki sarı bölgenin alanını çıkartmam lazım ki maviyi bulalım. Doğru mu? Üçgen alanı bir bölü dörtten sarının alanını zaten adam vermişti bana. Kök üç bölü sekizi çıkarttım. Maviyi buldum. Artı şuradaki bir bölü dört.
Artı şuradaki kök üç bölü dört ne oldu? Burayı pardon sekiz yazdım. Bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar burası ne oldu? Ee, şurası kök üç bölü sekiz oldu. Artı kök üç bölü sekiz. Şurası da ne oldu arkadaşlarım? iki bölü dört oldu. E şurayı iki ile genişletelim. O zaman dört artı kök üç bölü sekiz olarak bulurum. Yani cevabım nerede benim? C şıkkında. Bu şekilde bunu da tamamlamış olduk. Geldik bu soruya. Bu soru biraz bizi yoracak. Bu soru ama ÖSYM'nin çok sevdiği sorular. Yani birim çember üzerinde bize uzunlukları keşfettirip daha sonra bunlarla sadeleştirme işlemi yapma olayını ÖSYM ciddi anlamda seviyor. Tamam mı? Biz burada tabii ki yine neyden faydalanacağız? Birim çemberden, pardon çemberden, birim çemberden hepsinden faydalanacağız. Burada açıyı taşıma olayından da faydalanacağız. Çünkü alfa şu an biraz saçma bir yerde duruyor. Doğru mu? A E'yi, A D'yi, B C, B D, A C hepsini alfa cinsinden bulmam lazım. Şimdi burası alfa ya. doksan şurası diyorum. Şurası doksan eksi alfa. Doğru mu? Yine büyük üçgene bak. A B C'ye bak. E şurası alfa olur. Çapı gören açı doksan dereceydi. O zaman burası doksan ise şurası da alfa olur arkadaşlarım. Doğru mu? Yani alfa olabilecek her yeri buldum ben. Tamam. Şimdi A E uzunluğu diyor. A E uzunluğu neresi? Şurası. Doğru mu? Burası. Peki şurası bir mi? A E uzunluğuna x diyelim. Tamam mı? Daha sonra A D diyor. A D'nin tamamına y deyip bu şekilde hareket ediyoruz. İlk önce bir x'i bulalım. X, alfa ve bir. Bak tekrar aynı şeyleri yapıyoruz. bir alfanın karşısında x alfanın hipotenüsünde. O zaman aklıma ne geliyor? Sinüs geliyor. Sin alfa eşittir nedir? bir bölü x. Doğru mu? Ben x'i bulmak istiyorum arkadaşlarım. O zaman ters çevirdim. X nedir? bir bölü sin alfadır. Anlaştık mı? Daha sonra A D'yi bulmak istiyorum ya. A D'ye de y diyelim. Buranın tamamına da biz y diyelim. Şöyle şurayı seçelim. Buraya y diyelim. Bakınız bu y'nin bulunduğu üçgendeki alfa burada. Doğru mu? E şurası da bir. O zaman ben yine ne yapacağım? Trigonometri yapacağım. Bakın doksanın karşısında şurası bir, bir, iki oldu. Ve alfanın karşısında y var. Yine sinüs. Sin alfa eşittir karşı yani y bölü iki. O zaman y ne oldu? iki sin alfa oldu. Doğru mu? E bu A D'yi de buldum. Tamam, bunu da silelim. Daha sonra bizden ne istiyor arkadaşlarım? Bizden ne istiyor? Ah pardon. Şurayı yazalım. Yanlış yapmayayım. B C. B C neresi? Şurası. B C burası. Bakın ben burayı biliyorum. bir, bir daha iki. Daha sonra şurada alfa var. Bunu da biliyorum. Buraya z diyelim. Kafamız karışmasın. Tamam mı? Biz şunların yanına da gerçi yazalım. Şuraya x, y, z diye yazalım. Daha sonra kafamız karışır. Nereye ne yazacağımızı unuturuz.
Z'yi yazdık. B C'ye Z dedik, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bak alfanın karşısında ve komşusunda. O zaman ben ne kullanacağım? Karşı komşu ya da komşu karşı, tanjant ya da kotanjant. Ben burada Z'yi yani bilinmeyeni pay kısmında tuttuğum, tutmak istediğim için ne yapacağım? Kotanjant kullanacağım. Kotanjant alfa neye eşittir? Z büyük üçgene bakıyorum. A B C'ye bakıyorum. Z bölü ikidir. O zaman Z dediğimiz nedir? iki kot alfadır. Tamam. Devam. Peki B D nerede? B D şurası. Ben neye bakıyorum? A B D üçgenine bakıyorum. Şuraya T diyelim arkadaşlarım. Şurası da T olsun. Tamam mı? Alfanın neresinde? Hipoten, pardon, komşusunda. Bu iki de hipotenüsünde. Kosinüs kullanacağım o zaman. Cos alfa nedir? T bölü iki. O zaman T nedir arkadaşlarım? iki cos alfadır. Doğru mu? Bunu da hallettik. Son olarak A C kaldı. A C nerede? Burada. Doğru mu? A C burada. Şuradaki ikiyi biliyorum. Alfayı biliyorum ve A C'yi biliyorum. Yine karşı hipo olayları var. Doğru mu? O zaman ben ne kullanacağım? Sin alfa eşittir iki bölü A C. Yani A C ile ne diyelim? T diyelim. Bir dünya harf kullandık. Sonra bir hepsini yerine yazacağız. Kurtulacağız. Sıkıntı yok. O zaman ben P'yi bulmak istiyorum arkadaşlarım. Burada ne yapacağım? Bunu ters çevirdim. Ee, şöyle yapalım. P'yi bulacağım ya. Bunu ters çevirdim. P bölü iki ne eşit? bir bölü sin alfaya eşit. Dolayısıyla P ne eşit arkadaşlarım? Burada iki bölü sin alfa eşit. Tamam. Şunları bir sil, şurayı bir silelim, bir temizleyelim. Bayağı bir çünkü sadeleştirme işlemi yapacağız şimdi. iki çarpı A E yani x'i yazdık. X neydi? bir bölü sin alfa. bir bölü sin alfa. Şurada parantezimizi yapalım. Sonra işlem hatasına kurban gitmeyelim. Eksi A D. A D dediğimiz y'ydi. Yani iki sin alfa. Daha sonra bölü bölü B C, B C dediğimiz Z'ydi. Z'yi biz ne bulduk? iki kot alfa. iki kot alfa çarpı B D. B D dediğimiz bizim T'ydi. T'yi yerine yazıyorum. iki cos alfa. iki cos alfa. Daha sonra eksi A C. A C dediğimizde P'ydi. O da nedir arkadaşlarım? iki bölü sin alfa. Doğru mu? Öncelikle arkadaşlarım çok fazla iki var. ikilerden bir sade kurtulalım. Şurayı ikiye böldüm bir gitti. Bakın burada burayı ikiye böldüm. Bu gitti. Burayı ikiye böldüm. Bu gitti. bir kaldı. Doğru mu? Daha sonra bakınız pay kısmında payda eşitlersem şunun paydası bir. Sin alfa ile eşitlersem bir eksi iki sin kare alfa bölü sin alfa bölü. Daha sonra arkadaşım burada bakınız kot alfanın açılımı ne? Cos alfa bölü sin alfa. Doğru mu? Daha sonra çarpı ikiyi şu başa alalım. Cos alfa. Daha sonra eksi bir bölü sin alfa. Burayı da toparlayacak olursam iki cos kare alfa eksi bir bölü sin alfa oldu. Bakınız bir şeyler artık açığa kavuşmak üzere. Sin alfa sin alfa gitti. Doğru mu? Şu neyin açılımı? bir eksi iki sin kare alfa neyin açılımı? Kosinüs iki alfanın açılımlarından birisi. O zaman ne yazacağım oraya? Cos iki alfa bölü. Bakınız iki cos kare alfa eksi bir neyin açılımı? Bu da cos iki alfanın açılımı. Buraya da o zaman cos iki alfa yazdım. Ve burası ne oldu? bire eşit oldu arkadaşlarım. Cevabım B seçeneği dedim ve yoluma devam ediyorum. Daha sonra bize ne demiş? sıfır ile pi bölü on. Pi bölü on dediğimiz yüz seksen dersen burası on sekiz. Doğru mu? Olduğuna göre e, aşağıdakilerden sıralamadan hangisi doğrudur diye söylemiş. İlk önce arkadaşlarım buraya e, işaret ve isimlere karar verelim. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. Doğru mu? Ve doksan isim değiştirir. Bunu birinci dersimizde söylemiştik. doksan isim değiştirir. Ne olacak? Sin x. Daha sonra daha sonra yine üç pi bölü iki iki yüz yetmiş artı iki x yani dördüncü bölge. Dördüncü bölgede tanjant eksi ve üç pi bölü iki yani iki yüz yetmiş isim değiştirir ne olacak? Kot iki x olacak. Doğru mu? Daha sonra arkadaşlarım burası pi artı üç x diyor. Pi yüz seksen üç x dediğimiz o zaman bu üçüncü bölge oluyor. Üçüncü bölgede kotanjant artı artı kot üç x. O zaman şöyle düşüneceğim arkadaşlar. Ee, bu ikisi birinci ve ikinci negatif, üçüncü pozitif. Zaten en büyük olan burada şu C olacak arkadaşlar. Buraya e, bunları A diye yazmışız. Pardon. Şöyle düzeltelim. Tamam. Şurası B ve C oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar sıralamamızı yapalım. Şimdi bakınız burası eksi sin x, burası eksi kot iki x. Şimdi bizim hatırlarsanız bir tane birim çemberimizde şöyle bir şey çizmiştik. Şuraya cos ekseni, şuraya da sin ekseni demiştik. Daha sonra geçen dersimizde söylemediğimiz, şimdi söyleyeceğim şey şu. kırk beş derece bu. kırk beş dereceye kadar arkadaşlarım şu bölgede, burayı başka bir renkle göstereyim. Şu bölgede kosinüs sinüsten büyük. Cos alfa sin alfadan büyüktür. Anlaştık mı? Çünkü niye? Kosinüs burada bir, sinüs burada sıfır. Şöyle diyelim. Daha sonra burada her ikisi de birbirine eşit. Kök iki bölü iki, kök iki bölü iki. Burada sinüs, e, kosinüs sıfır, sinüs bir. İkinci bölgede ise yani kırk beşten doksana kadar olan bölgede yani şurada ise sinüs kosinüsten büyük. Tamam mı? Sinüs kosinüsten.
O zaman şöyle düşünüyorum. Şu eksi cos iki x bölü sin iki x. Doğru mu arkadaşlar? Şöyle düşünüyorum. Bu iki x dediğim sıfır ile on sekiz arasında ya. iki x de sıfır ile otuz altı arasında. sıfır ile otuz altı arasında ise burada bir yerde. E burada bir yerde ise kosinüs sinüsten büyük. Kosinüs sinüsten büyükse sen büyük sayıyı küçük sayıya böldüğünde bileşik kesir çıkar. Bileşik kesir dediğimiz birden büyük bir sayıdır. Birden büyük bir sayıyı eksiyle çarptığımız zaman eksi birden küçük bir sayıdır. Doğru mu? B eksi birden küçük. Ama A'ya baktığımızda bunun eksi birden küçük olma şansı yok. Çünkü bu sinüs. Sinüs zaten eksi bir ile bir arasındadır. O yüzden burada B en küçük diyeceğiz arkadaşlarım. Daha sonra A en büyük zaten pozitif olduğu için C diyeceğiz. Cevabımız B, A, C yani C seçeneği diyebiliriz. Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlarım ÖSYM yaklaşık otuz beş senedir bunu sormuyor. Ama atlamış olmayalım diye buraya koydum. Tamam. Yani çok çıkacağını düşünmüyorum ama yine de bakmak, yani bakmakta fayda var. Tamam. Arcsin fonksiyonu sin fonksiyonu tersi olmak üzere arcsin bir bölü üç a'ymış. O zaman sen hemen şunu söyleyeceksin. O zaman hocam sin a da bir bölü üç. Tamam mı? Fonksiyonu hatırla. F A B'ye eşitse ne diyorduk? F'in tersinde B A'ya eşittir. İçini dışını yer değiştirdiğinde burada fonksiyon tersi oluyor. Burada da arcsin sinüsün tersi ise sin bir bölü üç, pardon arcsin bir bölü üç A'ya eşit. Dolayısıyla yer değiştirdiğinde zaman bu şekilde olacak. Burada da aynı sin B eksi bir bölü iki eşit. Daha sonra sin C de bir bölü iki eşit. Hatırlayınız birinci bölgede açı arttıkça, açı arttıkça sinüsün değeri artar diyorduk. Doğru mu? Açı arttıkça sinüsün değeri artıyorsa arkadaşlarım burada bir bölü üçü bir bölü ikiden daha küçük. Doğru mu? Dolayısıyla A açısı da C açısından daha küçüktür. Bunu anladım. Peki. Eksi bir bölü iki olunca nasıl olacak? Sinüs nerede eksiydi? Ya üçüncü ya da dördüncü bölgede eksiydi. Üçüncü bölgede eksi olsa bile yüz seksen dereceden büyük olması lazım. yüz seksen dereceden büyükse sinüsün pozitif olduğu yerlerden her türlü daha büyük bir açı. Daha büyük bir açı olduğundan en büyük açı burada B açısıdır diyeceğiz. A C B diyeceğiz. E şıkkını işaretleyip yolumuza devam edeceğiz. Bize ne diyor? Birbirine dik iki doğrunun eğimleri. Denklemin reel kökleri olduğuna göre alfanın sıfır iki pi aralığında kaç tane kökü vardır? Hmm. Şimdi arkadaşlarım birbirine dik iki doğrunun eğimleri ne anlama geliyordu? Yani D bir doğrusuyla D iki doğrusu birbirine dik olduğu zaman eğimleri çarpımı eksi bir oluyordu. Hatırladık mı? İnşallah hatırlamışız. Eğimleri çarpımı eksi bir ya. Denklemin reel kökleri olduğuna göre demek ki bunun kökleri çarpımı da eksi bir olacak. Kökler çarpımı formülümüz C bölü A'ydı. Ben buraya bunu uyarlarsam sin iki alfa eksi bir bölü iki eşittir eksi bir olacak. Dolayısıyla sin iki alfa eşittir eksi bir bölü iki olacak. Dolayısıyla arkadaşlarım iki alfa ne olacak burada? Sinüsün eksi bir bölü iki olduğu açı ne? Bunu düşünmek için şöyle düşünün. Sinüs nerede bir bölü iki? otuzda. O zaman eksi otuzda diyeceksin. Tamam mı?
Eksi otuz artı üç yüz altmış K. Periyotları önceki dersimizde tekrar etmiştik. O yüzden tekrardan buraya bunu yazmıyorum. Bir de ne vardı? iki alfa eşittir yüz seksen eksi iki pardon yüz seksen eksi eksi otuz, tamam mı? Artı üç yüz altmış K var. Doğru mu? Şimdi arkadaşlarım buradan alfa eşittir eksi on beş artı yüz seksen K. Doğru mu? Buradan alfa eşittir iki yüz on oldu. yüz beş artı yüz seksen K oldu. Peki arkadaşım, burada K'ya sıfır verirsem sıfır iki pi aralığında olmaz. K'ya bir veriyorum. Burası kaç oldu? yüz altmış beş. K'ya iki veriyorum arkadaşlarım. Burası ne oldu? üç yüz kırk beş. Her ikisi bu aralıkta. Tamam. üç verirsem bu aralığı geçer. O yüzden vermiyorum. K'ya sıfır verdim. yüz beş. K'ya bir verirsem arkadaşlarım burası ne olur? iki yüz seksen beş. Doğru mu? üç verirsem geçer. O yüzden kaç tane kökümüz var? dört tane kökümüz var diyeceğiz. Cevabımız E şıkkı olacak ve yine devam ediyoruz. Bize ne diyor? yedinci soruya geldik. Fx tan x bölü bilmem ne vermiş. Buna göre mutlak değer içerisinde işlemin sonucu nedir diye soruyor. İlk önce bir fx ile ilgilenelim. Değil mi? Ben tan x, sekant x bunları görünce dayanamayıp açıyorum. Hemen bir açalım. Hemen bir açalım. Tan x nedir? Sin bölü cos. Yazdım. Bölü. Sekant bir bölü cos kare. Yani bir bölü cos kare olduğu için bir bölü cos kare. Yanlış anlaşılmasın. Tan kare, sin kare, x bölü cos kare x. Eksi cos iki x. Bununla birazdan ilgileniyoruz. İlk önce bir şu ön tarafla ilgileniyoruz. Şimdi arkadaşlarım şurada bakınız paydalar aynı mı? Evet. O zaman bir eksi sin kare x bölü cos kare x oldu mu? E burası cos kare x. Cos kare x ile cos kare x birbirini götürdü bir mi? Tamam. Toparlayalım. Sin x bölü cos x. Belki de burayı da açmaya ihtiyacımız yok muydu mu acaba diye düşünüyorum zaten. Bakın. Şimdi burası bir eksi cos iki x'e. Cos iki x'in üç tane açılımı var. Neydi bunlar? Cos kare eksi sin kare, bir eksi iki sin kare, iki cos kare eksi bir. Doğru mu? Ben burada hangisini kullanacağım? Üçünden rastgele birini kullanacak halim yok. Ben buradan arkadaşlar biri götürecek şekilde. Niye? Sadeleştirme yapmam lazım. En sade halini bulmam lazım. Biri götürecek şekilde olanı kullanacağım. Demek ki içinde bir olanı kullanacağım. İçinde bir olan hangisiydi? Sinüslü olandı. O zaman ben cos iki x yerine bir eksi iki sin kare x yazıyorum. Yazdım. E burası ne oldu arkadaşlarım? Eksi dağıttığımda eksi bir artı iki sin kare x oldu ve bir yazdık. Şunlar da gitti. Değil mi? Toparlayalım. Sin x bölü cos x Çarpı, bunu ters çevirip çarpacağım. Doğru mu? bir bölü iki sin kare x. E, şu sin kare x, sin x de şu kare gitti. E, ne oldu? bir bölü iki çarpı sin x çarpı cos x. Aşağıya bakıyorum sin iki x'in açılımı. Yani burası bir bölü sin iki x. bir bölü sin iki x yani cosec iki x. Doğru mu? Daha sonra adam bana ne demiş? Fx çarpı. Fx bu zaten. Yani kendisi cosec iki x çarpı f beş pi bölü on iki. Yani x yerine beş pi bölü on iki yazıyor. beş pi bölü on iki ne demek? Pi'yi on ikiye böldüğüm zaman yüz seksen on ikiye bölüm on beş. beş ile de çarptım yetmiş beş. yetmiş beş ise şurada da iki ile çarpmış yüz elli. Yani bir bölü sin yüz elli. Doğru mu? Sin yüz elli. Hatırlayınız bu ikinci bölge yüz seksen eksi otuz dersem burası ikinci bölgede sinüs artı yüz seksen isim değiştirmiyordu. Yani aslında burası sin otuzdu. Sin otuzdu neydi? bir bölü iki idi. O zaman cosec iki x çarpı bir bölü pardon e, çarpı bir bölü iki değil de bölü bir bölü iki. Doğru mu? Yani çünkü e, burası niye bölü bir bölü iki? Sin otuz aşağıda. Yani çarpı bir bölü bir bölü iki. Heh, böyle dersek daha doğru olur. O zaman ne olur? iki cosec iki x olur ki cevabımız E şıkkı olur ve devam ediyoruz. ÖSYM arkadaşlarım bu soruyu da hiç atlamıyor. Hiç atlamıyor. Yani her sene mutlaka bir sıralama sorusu sorar. E hocam zor değil. E, ÖSYM her zaman zor sormuyor ki. Hatta iki bin yirmi birden sonra hiç zor sormadı. Tamam. ÖSYM bu soruyu atlamıyor arkadaşlar. Yani son altı yılın altısında da soruyor. Hatta ben bu soruyu short kısmına çözmüştüm. Ama short kısmına soru çözmek bayağı sıkıntılı bir şey. Yani bir dakikaya sığdırmaya çalışıyorsun kocaman soruyu falan. O yüzden getirelim aynı soruyu burada da çözelim diyorum. Şimdi arkadaşlar bize ne diyor? Dar açılı A B C üçgenin iç açıları A, B ve C'dir. Bize X, Y, Z'yi vermiş. Daha sonra verilen ifadelere göre Z X'ten, X de Y'den büyük olduğuna göre A B C açılarının büyükten küçüğe doğru sıralamasını söyleyin diyor. Şimdi arkadaşlarım burada A B C dar açılı bir üçgenin iç açıları ya, A B C toplamı yüz seksen. Doğru mu? Burada A artı B varsa ben buraya yüz seksen eksi C diyebilirim. Aynı şekilde buraya yüz seksen eksi A diyebilirim. Şuraya da yüz seksen eksi B diyebilirim. Hatırlayınız. Burası şimdi C dar açılıysa yüz seksen eksi C ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksi. O zaman x'in işareti eksi ve yüz seksen isim değiştirmez. Cos C'dir. Peki aynı mantıkla hepsini yazalım. Y buradan eksi cos A.
Daha sonra Z buradan eksi cos B. Adam bize ne diyor? Z x'ten x de y'den büyükmüş. Yazalım. Eksi cos B büyüktür. Eksi cos x yazacağım. Ha, x yazacağım. C o da büyüktür. Eksi cos A. Her tarafı eksiyle çarptığımız ne, zaman ne olacak? Eşitsizlik ters dönecek. Ters dönerse arkadaşlarım ne olur burası? Cos B küçüktür. Cos C o da küçüktür. Cos A olacak. Peki kosinüsü hatırla arkadaşlarım. Birinci bölgede açı arttıkça kosinüsün değeri azalıyor. Kosinüsün değeri azalıyorsa arkadaşım açısı en büyük olan en küçüktür. Küçük, yani açısı en büyük olan en küçükse B açısı en büyük. Daha sonra C açısı en küçük açı ise A açısı diyeceğim. Yani B C A olacak. Bu şekilde trigonometriyi tamamlamış olduk. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Trigonometriden dört soru çıkıyor. Ben burada sekiz sekiz on altı tane soru çözdüm. Sizin de en az bu konudan yani tekrar mahiyetinde bir elli soru çözmeniz lazım diyorum ve dersi burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.